Arkadaşlar selam. Kaçış videomuzun 5. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü kaçış videomuzda ailemle beraber arkadaşlar Sonic'ten kaçmaya çalışacağız. Bu arada diğer kaçış videomuzda arkadaşlar sizlerden 500 like istemiştik. Siz ise arkadaşlar toplam 2000 like atmışsınız. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi.
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederiz.
Aynen aynen. Hadi bakalım. Şimdi Sonic'ten kaçmaya başlayacağız.
<laughs> Şimdi sizleri yeneceğim.
Aynen Sonic, aynen yenersin. Hadi bakalım ailem, hazır mısınız?
Hazırız bir tanem, hazırız.
Hadi. Evimize saklanma yerleri eklendi. Haberiniz olsun. Her yer değişti yani.
Ne?
Babacığım nasıl değişti anlamadım ben. Kızım şimdi demin saklandığımız yerler vardı ya. Evet baba, ne oldu onlara? Değişti onlar işte kızım. Hadi bakalım oğlum, sen hazır mısın?
Hazırım babacığım.
Hadi oğlum hadi hadi. Şimdi ben saklanmaya başlıyorum. Siz de saklanmaya başlayın. Bu arada arkadaşlar böyle kaçış videonun devamını istiyorsanız bu sefer arkadaşlar sizlerden 1000 like istiyoruz. Hadi bakalım 1000 like gelirse kaçış videonun arkadaşlar devamı gelecek. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Saklanmaya başlayalım. Acaba bu sefer nereye saklansam? Diğerinde yukarıda arkadaşlar bir tane çimenlikte alana saklanmıştık. Bu sefer garaja bakacağım. Evet, garajda arkadaşlar çok değişik şey var gördüğünüz gibi. Buraya şöyle kapılar koyduk. Buradaki kapılarda saklanabileceğiz. Çünkü arkadaşlar Sonic çok hızlı olduğu için o yüzden biraz hızlı olmamız lazım. Nereye saklanabilirim? Nereye saklanabilirim? Buradaki elmas yere mi saklansam? Yoksa sevgilimin odasına mı saklansam acaba arkadaşlar ya? Vallahi hep aklım karıştı. Bu taraflara saklanırsam beni kesinlikle bulur. Heykel olarak bir yere saklanmam lazım ama nereye saklanabilirim? Aklıma bir yer geldi. Arkadaşlar aşağıda bir tane ağaçlı yer vardı. Şimdi izleyin, oraya saklanacağım. <laughs> Beni kesinlikle orada bulamayacak. Hadi bakalım hızlıca gidelim şuraya. Tamamdır. Hemen buradan geçelim. Buradan geçelim. Şurayı açalım. Tamamdır. Buradan böyle. Buradan böyle. Şu köşeye arkadaşlar. Şöyle geçiyoruz. Aa, yeniden kapıya geldik. Ne kadar boşluk bir yermiş burası. Hadi bakalım şöyle. Orada bildirim vardı. Ben mi yanlış gördüm ya? Herhalde yoktu ya. Aynen aynen. Şuraya geçelim. Tamamdır arkadaşlar, ben buraya saklanıyorum. Beni burada bulamaz herhalde ya. İlk defa böyle bir yere saklandım. Umarım bulamaz.
Haydi bakalım çocuklar. Ben de gidiyorum artık saklanmaya. Kendi çarenize bakın. Çok fazla zamanımız yok, haberiniz olsun. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz de gidelim hemen saklanalım artık. Acaba bu sefer nereye saklansam? Diğerinde banyoya saklanmıştım. Ama onda yakalandım arkadaşlar. Of ya. Nereye saklanacağım? Boyum da uzun benim. Şuraya saklanayım diyeceğim. Oraya sadece bizim oğluşumuz ve kızımız saklanabilir arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. He. Şöyle bakayım bir buraya. Buraya olmaz. Keşke yatağımızın altı biraz büyük olsa. Yatağımızın altına saklanabilirdim.
Diğer arkadaşlar oyunda yatağımızın altına saklanmayı düşünüyorum. Şunu da kapatalım da elektrik çok gitmesin. Şöyle tamamdır. Şöyle yok bakalım buraya. Burada bir şey yok. Üst kata bakalım. Aa, üst katı değiştirmemişler. Acaba üst kata mı saklansam? Aslında olabilir. Üst kat biraz dengeli gözüküyor arkadaşlar. Yani böyle saklanabilecek yerler gözüküyor. Ama arkadaşlar buraya yerlerini biliyor ki Sonic. Ne yapacağım ben? Burada bir kapı var mı? Ben şuraya saklanırım olmazsa. Kapı var mı? Evet, kapıyı da bulduk. Tamamdır. Ben saklanacağım yeri buldum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi onlar düşünsün. <laughs> Ben kesinlikle yakalanmayacağım.
Hadi görüşürüz kardeşim benim. Ben de gidiyorum artık. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ben saklanacağım. Acaba nereye saklansam? Bu Sonic abi çok hızlıya benziyor. Ama çok komik ama bir yandan da çok hızlı arkadaşlar. Neyse ya. Hemen şöyle gidelim. Bu tarafa saklanan olmuş mudur acaba ya? Galiba babam saklanmış olabilir. O yüzden buraya saklanamam. Hemen yukarı çıkacağım ve kendime güzel bir yer bulacağım. Hemen şöyle bakayım. Acaba bunun içine girip saklansam mı? Burada yaratık var. Ama elmasa benziyor. Nereye gidiyorsun? Ha, kaçtı arkadaşlar valla. Nereye gitti öyle o? Neyse neyse. Fazla zamanım yok arkadaşlar benim. Bir yere saklanmam lazım. Buraya bakıyorum, hiçbir yer yok. Acaba buraya otursam saklansam mı? Ama beni bulur ki burada. Böyle baksa buluyor beni zaten. Of ya. Ne kadar zor bu saklambaç oyunu. O yüzden arkadaşlar yukarı saklanacağım. Şöyle yukarıya gideyim. Tamamdır. Buraya geldim. Hehe. Çok iyi çok iyi çok iyi. Tamamdır. Buraya geldik. Buradan böyle. Şuradan şuraya mı saklansam? Ama buradan bulur ki. Evet, buraya saklanacağım ben arkadaşlar. Beni burada bulamaz. Bu ev küçük olduğu için kesinlikle beni arayacak ve yukarılara bakmayacak. Aşağılara kontrol edecek. O yüzden beni bulamayacak. Hadi bakalım. Sizce kim kazanacak? Hadi bakalım, bekleyelim Sonic'i. Sadece ben kaldım ya. Of ya. Neyse ben gidiyorum. Sonic abi görüşürüz. Vallahi bu Sonic abi bizi yakalayacak gibi duruyor. Bu sefer hepimiz kaybedeceğiz galiba. Of ya. Kaybetmeyeceğim ben bu sefer. İyi izleyin. Ben saklanacağım yeri biliyorum arkadaşlar. Hemen şimdi gidelim bakalım. Şöyle tamamdır. Ben arkadaşlar tabii ki de buradaki fuyunun içine gireceğim. Beni burada bulamayacaklar. Hemen şöyle şuraya kıyayım. Tamamdır. Hop hadi kıyı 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 kıyı. Ben arkadaşlar şu suyun altına gireceğim. Hadi bakalım kır artık kır artık. Tamamdır, yaptım arkadaşlar burayı. Gördüğünüz gibi güzel bir gizli geçit yaptım. Suyun altında duracağım. Suyun altında beni bulamayacaklar ve ben kazanacağım. Burada Sonic abi beni görmüyor değil mi? Evet, beni görmüyor. O yüzden buraya girebilirim şimdi. Tamamdır. Artık burada saklanıp beni kimse bulamayacağı için ben kazanacağım. Ama ödül ne bilmiyorum. Sürpriz Sürprizmiş ödül arkadaşlar. Neyse bekleyelim bakalım. Umarım bizi bulamaz bu Sonic. Bulursa kesinlikle arkadaşlar paranın sahibi ya da bir şeyin sahibi olacak. Yorumlarda yazın, kim kazandı acaba?
Merhabalar, bana Noob Sonic derler. Hadi bakalım şimdi bunları saklandığı yerlerden bulacağım. <laughs> Hadi bakalım içeri giriyorum ben şimdi. Acaba nereye saklandılar? Hey, giriyorum. Süreniz bitti. Şimdi bakalım bakalım. Sonic olarak hızlı bir şekilde her tarafı arayacağım. Galiba birisi buraya saklanmış. Hadi bakalım. Hızlıca şöyle bakalım. Tamamdır. Şöyle. Aa, burada bir şey var mı? Buradaki yünlerden neden burası bomboş? Neyse neyse. Herhalde yanlışlıkla kırdılar. Burayı ellemeyeceğim. Hemen şöyle kontrol edeyim etrafı. Buraya bakmak istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle etrafına bakacağım. Hey, kimse var mı? Ben geldim. Yakalayacağım seni. Neredesiniz?
Allah arkadaşlar geldi. Ne yapacağım ben burada? Sıkıştım kaldım. Arkadaşlar beni bulursa kesin yakalar. Yorumlarda yazın. Kaçmam mı lazım yoksa kaçmamam mı lazım? Vallahi ben kaçmayı düşünüyorum ama nerede olduğunu bilmiyorum. Bu taraflarda bir yerde.
Eminim burada birisi var. Burada birisi olduğunu yemin edebilirim ama yandıramam. Çünkü burada kim olduğunu bilmiyorum. Hemen şöyle bakayım bir. Kimse var mı? Hello. Şöyle bakalım bakalım. Burada yok galiba. Hayır ya, bu taraflarda kimse yok. Of ya, nereden bulacağım ben bunları? Bir üst kata bakalım o zaman. Her tarafı kontrol ettim. Ama şurası biraz gözüme arkadaşlar battı yani. Burada bir şey olabilir. Çünkü burayı göstermişler miydi? Hatırlamıyorum. Neyse yukarıya çıkarken düşünüyorum biraz. Hemen şöyle çıkayım. Şöyle bu taraflarda yok. Aa, oha, burada elmas yer varmış. Buraya saklanmak için uğraşmazlar herhalde. Aynen aynen. Niye uğraşsınlar o kadar ya? Vallahi arkadaşlar nereye saklandınız? Hey, sesimi duyuyor musunuz? Bu taraflar mısınız? Şöyle çıkalım bakalım yukarıya. Kimse var mı? Hey, aa, buldum seni. Hey ya, buldu beni. Evet buldum seni. Hadi çık dışarı. Evet dostlarım, birisini buldum. Şimdi hızlıca devam ediyorum. Bu çocuğun sesi de bana çok benziyor. Neyse de bakalım. Galiba çocuklarını buldum bir tanesini. Şöyle devam edelim. Burada kimse var mı? Hayır, burada kimse yok. Duşta kimse yok arkadaşlar. Duşta kimse olmadığına göre devam edebiliriz. Burada kimse var mı? Şöyle bakayım bir bu taraflara. Ha, bu taraflarda herhalde kimse olmaması lazım ya. Ama varsa da arkadaşlar kesinlikle bu kazanacak herhalde. Şöyle devam edelim. Buradan böyle. Hop. Şurayı açalım. Burada bir şey var galiba. Aynen ya. Şuraya bakar mısınız? Burası yün. Burası ise arkadaşlar bomboş. Açalım bakalım. Hop açtım. Aa, küçük kız.
Merhaba Sonic abi.
Nasıl buldun beni?
Sen nasıl buldun biliyor musun? Yünü koymayı unutmuşsun yukarı. Tahtadan ve yün sayesinde buldum.
Aa, unuttum onu ben.
Aynen unutmuşsun işte. Hadi gel hadi bakalım gel kucağıma. Hadi annenin babanın yerini biliyor musun?
Hayır söylemeyeceğim.
Tamam ya, söyleme söyleme. Zaten söylememen daha iyi. Çünkü ben hile yapmış oluyorum yoksa. Hadi bakalım devam edelim. Nereye saklanmış olabilir bunlar ya? Her tarafı aradım valla. Hiçbir yerde bulamadım. Şöyle devam edelim bakalım. Burada da yok. Şu tarafta mısınız? Buraya bakmıştık. Buraya da baktık. Üst katta ya da alt katta olabilirler. Hiçbir yerde yok. Burada oğluş var. Nerede bu? Neredesiniz ya? Neredesiniz? Burada değiller arkadaşlar. Burada değiller. Ama sizlere bir türlü bulacağım. Hadi bakalım devam edelim şöyle aramaya. Garajda mı acaba? Ve ben garajda olduğunu inanıyorum ya. Hemen şöyle garaja gelelim bakalım. Hey, burada mısın? Buradan bir sesler geliyor. Hey, kimsin? Aha, buldum seni.
Hayır ya, bulundum.
Evet, bu sefer kazanamadınız işte.
Herkes mi bulundu?
Hayır, herkes bulunmadı. Sadece sevgilin kaldı senin.
Ne? Sevgilim mi kazandı?
Evet, sevgilin kazandı. Bu sefer yine kazanamadık çünkü süren bitti.
Hayır ya. Of ya. Keşke ben kazansaydım. Bir dakikada dayansam kazanmıştım.
Evet, kazanmıştın. Hadi bakalım geç sırana.
Tamamdır geçiyorum. Hadi bakalım çağırabiliriz artık sevgilimi.
Tamamdır, hadi bakalım bekleyelim.
Evet aşkım, bu sefer hediyeyi sen kazandın.
Aynen bir tanem ben kazandım.
Aynen aşkım. Hadi bakalım. Şimdi senin hediyeni açıklıyorum.
Baba haybilir ne neydi ya? Ona göre kapışırdık biz de.
Oğlum oyunun zorluğu zaten oydu. Haberin olsun yani. Hadi hediye söyle baba, boş ver onu. Tamam kızım, söyleyeceğim. Aşkım senin hediyen gördüğün gibi bu kağıtta yazıyor.
Ne yazıyor bir okuyayım. Ne? Ciddi misin aşkım?
Evet, 5 yıldızlı otelde 10 gün boyunca keyif yapacaksın.
Aa çok iyi. Yemin ederim var ya en sevdiğim hediyelerden bir tanesi oldu bu.
Aynen aşkım. Neyse arkadaşlar, bu kaçış videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve arkadaşlar bay bay. 1000 like de yapmayı unutmayın ha. Hadi görüşürüz.